Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mini dekoratif kalp yapacağız. Bunun için şöyle orta kalınlıkta bir ipe, bir de üç buçuk numara bir tığa ihtiyacımız var. Tüm iplerle bunu deneyebilirsiniz. İnce, kalın, koton vesaire. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. İlk başladığım yere geldim. Şöyle kaydırmayla bunu buraya sıkıca bağladım. üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine iki kez sardım ipimi. iki, iki, iki yükseldim. iki kez sardım tekrar. iki, iki, iki yükseldim. Tekrar iki kez sardım. iki, iki, iki yükseldim. dört defa bu işlemi tekrar ediyorum. Zincir hariç bir, iki, üç, dört. Zincirle beş. Şimdi tığıma tek tek aldım ipimi. İkili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle sıkıştıralım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi iki kez doladım. üç seferde çıkardım. Tekrar bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan yaptım. Şimdi tekrar dört tane üçlü trabzan yapacağım. Şöyle hemen. Şimdi tekrar üç tane zincirim var. Hemen orta kısma batıp kaydırmayla bağladıktan sonra şöyle arkadan bir zincir çekip Bunu şöyle çıkartıyorum bakın. Harika, kolay bir kalp elde etmiş oldum. Çok pratik, kimsede olmayan bir kalp. Her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, bluzlarınıza, tişörtlerinize dikebilirsiniz. Dilediğiniz her yerde bunu kullanabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Geri gelip ilk çektiğim zincirin içerisine girip kaydırmayla bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez ipimi sarıyorum. Boşluğuma battım. iki, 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 üç seferde tığımdan çıkardım. Tekrar iki kez battım. İki kez sardım, özür dilerim. Tekrar iki kez sardım tığımı. Tepeye bir alıyorum şimdi. dört tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört. dört tane yine ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığıma tekrar iki kez doladım. iki, iki, iki yükseldim. Bir zincir çektim. Tığıma bir kez doluyorum. dört tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört. İki kez doluyorum tığıma. bir, iki, üç. Son defa tığıma iki kez doluyorum. dört. Şöyle ortasını biraz sıkıştırabiliriz.
Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. üç zincirimle yine orta merkeze indim. Şöyle kaydırmayla bağladım. Şuradan da yine bir zincir çektim. Kapattım. Önce şunu kesiyorum. Bunu da buraya yedireceğim arkadaşlar. Şöyle. Bakın çok cici, harika bir kalp elde etmiş olduk. Gördüğünüz gibi. Başka rengini de yapmıştım. İkisi de çok cici duruyor. Minik, hemen işinizi kolaylaştıracak bir yerlere yama yapabilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Tişört, bluz vesaire de kullanabileceğiniz pratik kalp yapımı yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.